Ha? Ne oluyor? Karbaş? Karbaş? Pamuk? Sizin ne işiniz var burada? 1 milyon abone olduk mu? Hayır. Ne oldu ki? Vay. Geri mi gireyim? Girmesem olmaz mı? Siz ne çıktınız? Geri niye giriyorum? Ya. Öf. Her şeyi bozdunuz. Pamuk. Sen bittin Karbaş Pamuk. Siz bittiniz oğlum. 1 milyon abone olunca ben size gösteririm. Arkadaşlar hele bir <clears throat> 1 milyon abone yapsın benim, ben size ne yapıyorum siz görürsünüz. Arkadaşlar lütfen 1 milyon abone yapabilir misiniz beni? 1 milyon abone olunca 1 milyon abone olunca yorumlarınıza kalp bırakacağım ve yorumlarınızı cevaplayacağım. Arkadaşlar lütfen bana bir destek olun.